Bu kişiler e, Van Gogh'un akrabaları. Onun yaşamıyla ilgili e, neler olduğunu ve nasıl e, süreç yaşandığını anlatıyorlar. Ve oldukça da e, duygulanıyorlar. E, çok acıklı ve acılı bir hikayesi var ressamın eserlerin nasıl toplandığını ya da neler neler yapıldığını anlatıyorlar. anlatıyorlar. E bu şu bu müzenin bu bu binanın içindeyim ben şu anda. Evet, Buradaki ailesi Van Gogh'un, Nuden'deki ailesi e, nasıl hazırlandığını süreci anlatıyorlar. E, özellikle bakın şu andaki ile resmettiği yerlerin e, şimdiki halleri burada. Aa, evet sanırım bunun fotoğrafını çektim ben yolda gelirken Evet bakalım daha neler gösterecek e, alttaki yazı çok hız, bana göre Tabii ki çok hızlı aktığı için aktaramıyorum tam olarak Nasıl ortaya çıktığını anlatıyor. 1890'da ölmüş. Ee, 91'de de kardeşi ölmüş. Ee, evet. ile evlenmiş. Ee, Hmm. bayağı torunları gibi bir şey arkadaşlar şimdi başka şeyler göstereyim size hmm evet bu seceresinin bu zamana kadar gelişini anlatıyor. Evet. 2019'a kadar yaşamışlar. Onların da çocukları yani soyu devam ediyor yani. bu portresini 1887'de yapmış. Evet. Evet. Şimdi başka bir şey göstereyim size. Bakın, bu kendi yazısı, kendi mektubu, ee, ka kardeşi teoyla e yazışmaları ve. Ona evin içinden gönderdiği e, evin içinden ona yansıyan şekliyle evini resmettiği hali. Evet, bakın şu başlıkların e, Van Gogh'un annesiyle bir ilgisi var. Yeni bir stil mi yaratmış ya da hmm, kendi anlayamadım yazılardan açıkçası. Evet, bakın dur bakayım ne yazıyor. 1887'de yapmış bu tabloyu. Patates yeniyormuş. Şeyde çıkan ha evet. Ee, Nonen'de yetiştirilen patates. Ee, en lezzetli patatesler gibi ya da en iyi yapılan patatesler gibi bir şey yazıyor aşağıda. en iyi yaptıklarından birisi diye yazıyor. En iyi tablolarından birisi diye yazıyor. Bakın eskizleri de böyle. İnsanlar mutsuz ve ee, mutsuzlarmış işte yani mutsuzlarmış yorgunlarmış insanlar o da bunu resmetmiş ve böyle olmayı böyle olunmayı hayatın yükünü üstüne almış öyle anlaşılıyor bir takım tedaviler gördükten sonra Akıl sağlığıyla ilgili e, tedaviler gördükten sonra da arkadaşlar evet. çok işe yaramamış herhalde ve kendini vurmuş. anlamlı yani insanların e, tabiatın olduğu gibi aktarılmış olması ve bu bu ifadeleri e, çizimle renklerle resmedebilmek büyük bir yetenek Vincent van Gogh